Sayın takipçilerim, herkese merhaba. Bugün Gökova'ya indim. Dün yolculuk yaptım. Köyümden ayrıldım. Böyle düğün var bugün Marmaris'te. Allah nasip ederse düğüne katılmayı düşünüyorum. Düğüne katılmak için geldim Gökova'ya kadar. Gökova'da indim işte. Burası e, neydi? Aşıklar Yolu muydu? Sanırım Aşıklar Yolu'ydu galiba böyle. Buradan dedim şöyle bir yürüyeyim. Hava da çok güzel esiyor. Süper bir hava var. Ah, şöyle anıları tazeleyeyim istedim. İki yıl önce ben e, otobüsteyken, metro turizmdeyken, Marmaris Antep çalışırken bazen burada dururdum. Yolu izlerdim. Yürürdüm burada. Çok güzel sarıyor böyle yürümek. Rahatlatıyor insanı, bilmiyorum. Yani böyle ağaçlar bitişmiş birbirine, sarmaş dolaş, serin, yeşil. Ay, arkamdan araba gelirdi. Yolu ortalamış yürüyorum. Sanki yol benim gibi. Oh. Vallahi ben iki aydır köyde de bayağı bunalmışım herhalde ya. Hasret gidereyim diye gittim ama iki ay, iki üç ay kaldım. Uzun bir süre üç ay. Ben iyi dayanmışım. Üç ay gezmem lazım benim. Yani dolaşmam lazım. Şöyle dağları görmem lazım. Nasıl görünmüyor? Allah Allah. Arkamdaki dağlar niye gözükmüyor? Bir an oldu gözüktü. Ben şöyle. Güneş var ya. O yüzden size.